Gel.
Mehmet fazla uzak götürme.
Evet.
Ya ben hani
Te
Alikanlı Zeynep Büyüm seksen yaşın üstündeymiş ama şu anda yaşını bilmiyor.
Mamo. Ha. Köpek günü.
Ben Kürtçe bilmiyorum, o da Türkçe bilmiyor. Tercümanlarımız çok. Bugün böyle güneşi görünce, Mart güneşini, çay sefasına rastladım. Venk'e doğru giderken rastladım. Venk Şapeli'ne gideceğim. Ama bir hayırlı gelin var burada. Diyor ki Zeynep'i bir internete ver de koca bulalım diyor.
Anne kimin ne doğru?
Bekar diyor.
Aynı Bu çok güzel. Arı
Buna bir koca bulun.
O buna gibi kucak.
Bazen naka kujewa juana tema forme battere.
Her şey çünkü
Bak.
Baba neyle sen bunu?
Bibimin hoşuna gitti, güldü ha, değil mi?
Ha ha valla.
Koca lafını duyunca.
Hani yine kadirine gitmiştik.
Öyle
Ne var mı?
Bir bir de çok çok
Yanıma gel.
Kübra sen niye çayını
on bir Mart iki bin on beş Malatya
Şurada çevirdim
Ha valla.
Çöşnük Mahallesi
Bana çay niye vermişsiniz?
Yok
Sultan Kılıç.
Ne?
aklından mı da?
Ne hoş.
Ekti bak.